AKY Teknoloji Haber Bülteni'nden herkese merhaba. İlginç bir bilgiyi sizinle paylaşarak bu haftaki bültenimize başlıyorum. Altının son zamanlarda değeri epeyce arttı. Peki biliyor muydunuz? Altın dünyamıza ait bir element değil. Dünya oluşurken uzayda büyük gezegenlerde oluşan süpernova patlamaları esnasında dünyamıza sıçramıştır. Bu nedenle az bulunur ve en yoğun olduğu yerlerde okyanus tabanlarıdır. Uzaylı element altın eskimez, değişmez, yok olmaz. Bu nedenle tarihler boyu sonsuz sağlık ve ölümsüzlüğü onda arayanlar olmuş. Eski çağlarda Mısır gibi kadim medeniyetlerde ölümsüzlük veren manna iksiri gibi iksirlerin altından yapıldığına inanılır. Günümüzde altın tozu yiyerek şifa arayanlara veya hastalıklardan korunduğuna inananlara rastlamak mümkün. Şimdi bizden haberler, başlıyoruz. Fanomer firması için bakliyat işleme tesisi kurulumuna başlandı. Tamamlandığında nohut ve fasulye başta olmak üzere bakliyat ürünlerine çalışacak tesiste açık elek, hafif tane ayırma makinesi, taş makinesi bulunuyor. Ortalama saatte 5 ton kapasiteyle çalışacak üretim parkurunun dizilimine başlandı. Ekip arkadaşlarımızın şimdiden ellerine sağlık. Mersin'de bulunan Bereket Pazarlama için bakliyat işleme tesisi kurulumu tamamlandı. Üretim parkurunda açık elek, hafif tane ayırma makinesi, taş makinesi, 7 kanallı fotosorter renk ayırma makinesi bulunan tesiste öncelikli olarak nohut ve fasulye elenecek. Saatte 5 ton kapasiteli bu tesis Mersin bakliyat piyasasına hayırlı olsun. Dünya bakliyat sektöründe önemli bir yeri olan Armada Foods, Mersin Tarsus 3. Organize Sanayi Bölgesi'nde yeni bir mercimek işleme tesisi kurdu. Saatte ortalama 5 ton kapasiteyle çalışan üretim parkurunda AKY Teknoloji markalı 2 adet kapalı eleme makinesi Excel, taş ayırma makinesi ve hafif tane ayırma makinesi bulunuyor. Bu yatırım Armada Foods'a hayırlı olsun. Bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.